Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hemen bir MyClub'da top açılımı yapacağız. Peki top açılımında neyi yapacağız? Biliyorsunuz ki daha önceki top açılımlarımızda Romario'yu bulduk, Ronaldinho'yu bulduk, Guardiola'yı bulduk ama bugün Roma'dan top açılımı yapacağız. Çünkü Aldair'i merak ediyoruz. Evet, gerçekten merak ediyoruz. Sizlerden ricamız hazır ücretsizken inanılmaz bir beğeni patlaması yapmanız. Peki Iconic Moment'te ne var? Start Challenge'da devam edeceğiz. Yine bugün para harcayacağız. Batistuta, Cafu ve götünü bize dönmüş Aldair var. Neden bu şekilde götünü döndüğünü anlamıyorum ama o poposunu dönen oyuncuyu bugün anlaşmaya çalışacağız. Like'ınızı da atmışsınızdır diye düşünüyorum. Bu arada Samet sen atmamışsın. Gözünü seveyim Samet, atarsan çok mutlu olurum. IP'den çünkü tespit ediyoruz yerlerinizi, gözünü seveyim. İzliyorsan atacaksın. İlk topumuzla başladık. Start Challenge'da yine süratli bir şekilde girecek ve ben birkaç tane yine konuya değineceğim. Konu bizde bitmez. Biliyorsunuz Perşembe günü bir data pack yüklemesi oldu ve bu güncellemede Ronaldo'yu hediye etti oyun. Gerçekten de tabii ki de aslında böyle hediyeler özellikle oyunun sonlarına doğru konsola, Steam'de ya da Xbox platformlarına vermesi çok da izleyenleri sevindirmiyor, oynayanları sevindirmiyor. Çünkü artık oyunun son demleri, illaki kadrolar kuruldu, verdiği Ronaldo da devasa Ronaldo değil falan filan. Ama baktığımızda mobil için çok değerli toplar bunlar. Çünkü önümüzdeki yıla da kalacak ama önümüzdeki yıl çok fazla sorulduğu için tekrarlayayım. Konsolda, Steam'de, yani aslında kısacası mobil dışında bütün platformlarda 2021'de kurduğunuz kadronun hiçbir adamını 2022'ye taşıyamayacaksınız. Şu ana kadar öyleydi. Yani 2022'de yine taşınmayacaktır ama örnek veriyorum ki Konami der ki seçtiğiniz bir oyuncuyu taşıma hakkı sunacağım size ilk defa. Yani bu sefer höt olmayalım. Hani sonuçta bugüne kadar olmadı ama hani bir sonraki yıla ne olacağı belli olmaz. Juan Fran geldi. İspanya Ligi'nde de uzun süre forma şansı bulmuş bir isim. Böyle bir şey olmazsa daha önceki yıllarda olmadı. Şimdi çok fazla soruluyor. Benim kadrom silinecek mi? Kadro silinmek diye bir şey söz konusu değil. PES 2021'de kuruyorsunuz siz bu kadroyu ve PES 2021 oynadığınız sürece bu kadronuz devam edecek 2021'de ama bu kadroyu 2022'de ya da 2020'ye taşıyamıyorsunuz, haberiniz olsun. Bir başka soru da şu: abi benim mobilde kadrom var ama benim babam bana konsol aldı ya da PC aldı ve ben burada oynayacağım artık PES'i. Mobil hesabımı bunlara taşıyabilir miyim? Mobil hesabınızı hiçbir platforma taşıyamazsınız. Mobil için geçerli değil. Konsolu PC'ye, PC'yi Xbox'ı, Xbox'ı Pax'ı mobile hiçbirini birbirine taşıyamazsınız, haberiniz olsun. Ama şunu yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki efootball puanı diye bir şey var. Eğer ki siz hem konsoldan hem Steam'den hem de bu oyunu mobilden oynuyorsanız, örnek veriyorum hep senkronize ettiğinizde birbirinize Konami ID ile efootball parası bir yerinden 300 efootball parası kazanırsanız diğerine de yansıyor. Ama şöyle yansıyor. Toplamında hepsinde 25.000 efootball paranız oldu. 3 platformun birinden ikon almayı kabul ettiniz ve ikon alıyorsunuz. 3 hesabınızın da komple o efootball parası bitiyor. Birkaç da kardeşim şunu sormuş. Benim demiş Steam'de de 27.000 efootball param var. Mobilde de var. Kardeşim mobilde alıp ya da PC'de aldığında otomatikman ikisinde de düşüyor. Yani sen ikisinden birini seçmek zorunda kalıyorsun. Ama şahsi fikrim, mobili çok oynuyorsan mobildeki aldığın kart, ikon ve legend kartlar asla ve asla önümüzdeki yılda silinmiyor. Bugüne kadar öyleydi. Yani bu yıl birazcık şeyim aslında hani tabii mobilciler çok fazla ayaklanır bu tarz durumda ama elimizde mahkum, bir şey yapamayız. İkon Messi'yi vermesi, ikon Ronaldo'yu vermesi, zamanında evet ikon Maradona'yı vermişti ama şimdi Messi ve Ronaldo oyunun çok gedikli oyuncuları ve ikisini ikon olarak vermesi aslında bir bakıma beni korkuttu. Şu açıdan korkuttu. Ya kadrolar sıfırlanacak mobilde de bir korkusu geldi bana, ya da 2022 yılında acaba çok daha güçlü kartlar mı çıkacak? Geçtiğimiz günlerde bir tane video yaptım. Bütün güçleri 99 olan oyuncu kaç overall oluyor diye. O videoyu da kanalda ulaşabilirsiniz. Gerçekten. Çünkü artık günümüzde biliyorsunuz MyClub'da şimdi maksimum işte 99 oluyordu. 98, 94, 93 falan diye görüyorduk. Fulllediğimizde 99 oluyordu. Sonra 100 oldu, 101 oldu, 102 Rashford oldu, 103 ikon Messi'si oldu derken bu overall'lar yükselmeye başladı ve maksimum nereye kadar gidebileceğini çok merak ettim. O videoda izleyebilirsiniz. Bu arada Roma'dan top açmaya devam ediyorum. Arada böyle konuşarak da süslemeye çalışıyorum canınız sıkılmasın diye. Sormak istediğiniz sorular olduğunda yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı da okuyor olacağım. Elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Bugün Aldair'ın analizinde kanala yaptık. Roma toplarında geçtiğimiz hafta gelecekti. Son anda bir güncelleme yaptılar ve geçtiğimiz hafta Roma toplarını bir anda iptal ettiler ve farklı toplar geldi. Ve ikon geliyor. Haçı. Aldair'i verirse kumarımız bitmez. Fullememiz lazım. Fulleyecek kadar DP yok. Tozlukları onun böyle mi lan? Yemin ederim çok karizma geldi. Aldair.
Senin tipini s**eyim ben.
Bir kanım ısındı. Bak götünü döndüğünde seni sevmemiştim ama bir kanım ısındı. Bu arada analizini yaptım. Analizini de izleyebilirsiniz kanalda. Analizden kastım şu, diğer stoperlerle kıyasladık, oyundaki diğer stoperlerle. İşte Beckenbauer, Rijkaard. Rijkaard stoper oynayabiliyor çünkü. Onun dışında ikonunuz olmayabilir. Normal kartlarla bir analiz yaptık. Ve aradaki farkı tabii ki ben hani orada kağıt üzerinde olan farkı söyledim ve birkaç da yorumumu yaptım ama tercih sizin, o videoya da gidebilirsiniz kardeşlerim. Çünkü oyuncu analizi çok önemlidir. Her zaman söylüyorum, beni orta seviyenin biraz daha üzerinde oyuncu yapan şey taktik bilgim. Taktikten dolayı bana iyi bir teknik direktör taktiği vermediğiniz sürece mesela ben oynayamıyorum. Ben oyuna en yatkın teknik direktörü bulup onunla oynayabiliyorum. Benim taktik yönüm ve defansif yönüm iyi. Mesela hücumum da çok iyi değil. O yüzden mesela iyi yönlerinizi çok iyi koruyup eksik olan yönlerinizi de gidermeniz gerekiyor ama taktik bilgisi sizin bu oyunda %10-15 hatta %20 daha üst levele çıkmanızı sağlıyor. Bunu sakın unutmayın. O yüzden taktik videoları 2022'de gelecek. Bildirimleri açmayı ihmal... Nereden nereye bağladım? Çok iyiydi. Kabul et, çok iyi bağladım. Hakan kabul et, çok iyi bağladım. Ben izliyorsun şu an, farkındayım. Hepinizi IP'den görüyorum çünkü. Carles Perez hoş geldin takıma diyoruz. Ve devam ediyoruz. Neden devam ediyoruz? Kardeşim senin Aldair hedefinde Aldair'ı aldın. Bunun için. Aldair için DP basmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden biraz daha bir daha verir misin? O tozlukları bir daha görür müyüz? Bu sefer tozluklar yukarıda. Kim geldi? Batigol geliyor. Hoş geldin Batigol. Saçları rüzgardan böyle hafif. Abi o animasyonları çok iyi yapmışlar. Batigol de geldi. Kim kaldı burada? Totti miydi diğeri? Hiç bakmadık bile ya. Vallahi billahi yani. İnsan bakmıyor. Çünkü yeni bir kartı o kadar açız ki. Romario'nun ikonunu o kadar bekledik aylarca. Legend kartıyla oynayan çok oldu. İkonunu bekledik ve sonunda geldi. Cruyff'un da aylarca bekledik, ikonunu geldi. Yeni kartlar geldiğinde aslında diğer kartlara çok ilgilenmiyoruz. Hatta mesela Romario top açılımlarındansa bunun izlenmesi daha düşük olacaktır. Çünkü kim ipler Aldair'ı, ama yapacak bir şey yok. Start dedik. Tabi Aldair'ı fullersek bu videoda büyük ihtimal fullleyeceğiz. Fulllediğimiz takdirde bir de ilk maç muhakkak gelecektir. Haberiniz olsun diyoruz. Onun dışında aktaracaklarım, kendi reklamımı yapacağım bu saatten sonra ya. <clears throat> Kendi reklamımı yapacağım. Ana lig inanılmaz iyi gidiyor. Çarşamba ve pazar günleri saat 13'te ana ligi kaçırmayın. Haberiniz olsun. Çok çok kaliteli ve <clears throat> Yasin'in de tekrardan cezasının bitmesi ve aramıza katılmasıyla birlikte çok daha iyi yerlere gelmeyi ümit ediyoruz. Efsane modunda oynuyoruz. Tekrardan haberiniz olsun. Hoş geldin takıma.
Okeyledik. Analitle de ilgili inanılmaz spoilerlar geliyor dilimin ucuna da söylememek için kendimi zor tutuyorum. Gerçekten çok çok iyi işler oldu. Bakalım neler oldu. Bakalım hangi transferler gelecek. Bunların hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. <coughs> Öksürme challenge yapayım dedim arkadaşlar. Öksürme challenge. İşte ya öksürme taktiğiyle çok rahat geliyor biliyorsunuz. Yemin ederim oyun üçünü de verdi galiba. Vallahi üçünü de verdi. Cafu. Bu hesapta Cafu vardı. Bir bakacağız hangi Cafu daha iyi falan diye ama herhalde aynısıydı bu. Bitiriciliği yüksek olan bir tane Cafu vardı. Oyunun en iyi Cafu'su herhalde o. Hemen kontrol edelim. 3 ikonu birden bulduk. Çok erken verdi diye düşünebilirsiniz. Ya çok şanslısın diye düşünebilirsiniz. 22 bin myClub paramız vardı. 22 bin myClub parasına biz bayağı buraya kadar indirdik. Haberiniz olsun diğer toplarda. Ama şanslıyız. Şu açıdan şanslıyız. 3 tane ikon verip üçünün de farklı ikon olması oyunun bize kattığı bir artı bir şey. Yoksa imkansız yani böyle bir şey olması. Hemen yine okey diyoruz. Biraz daha top açalım. El Habbarabu geldi. DP olarak çünkü şu anda tek fulllememiz gereken oyuncu Aldair. Hemen okey diyoruz tekrardan. Bastım. Arjantinli bir oyuncu geldi. Sizler kimleri çıkardınız yorumlara lütfen yazmanızı rica ediyorum. Gerçekten bu hafta biraz yoğun bir hafta. Yeni Romario'nun gelmesiyle birlikte tabii ki toplamda 7 tane ikon geldi. <clears throat> Biri çok fazla hani açılmayacak bir ikon diye düşünüyorum. Oradan 100 myClub parası verip ve sadece bir tane ikon olan yerden kalkıp da top açılımı yapmazsınız diye düşünüyorum. Eğer o adamın müptelası değilseniz. Ama buradan da Aldair bilmiyorum bir bug'ı olabilir. Denayer vardı biliyorsunuz stoperde. Tozlukları böyle hafif aşağıda ve oynaması, o topla kontrolü, pırasa saç geldi bu arada. Kontrolü çok kaliteliydi. Aldair'ın ben tozlukların böyle olduğunu hiç bilmiyordum. Çok daha keyifli olacak oynaması bizim için. İlk maç gelecektir tabii ki de inşallah fullleyebilirsek. Bastım tekrardan. Şu an bir coins incelemesi yapayım. Bir 10.000'e kadar indirelim. 10.000'de bir basalım bakalım. Aldair belki katlama verir, bir şey verir. Start Challenge. Beşiktaşlı Larin. Keşke benzetseymişsiniz Larin'e. Fotoğrafı evet ama normal kartı fiyasko. Okey diyoruz. Bastım. Tekrardan. Okeyledim.
Ve bir daha start'a bastım. Slimani. Fenerbahçe'de kendisini izlemiştik. Ligimizde çok başarılı olduğu söylenemez. Aslında Slimani birazcık inişli çıkışlı bir grafiğe sahip. Leicester City'de gerçekten iyi bir performans sergiledikten sonra bir an düştü. Tekrardan çok kötü duruma geldi falan. Sonra Fenerbahçe'de kötü bir performans. Yine gittiği takımlarda biraz iyi derken yine kötü. Yani çok dalgalı bir performansı var. O yüzden de bu tarz oyuncular normal futbol severler tarafından çok sevilen oyuncular değildir. Hep rutin iyi performans sergileyen oyuncular daha fazla sevilir. Ve Start Challenge'la devam ediyoruz. Seferovic, Santrfor 77 reytingli geldi. Hoş geldin. Son 3 topumuzu da açalım. 10.000 bırakalım. Ve oyuncuyu fulllemeye çalışalım arkadaşlar. Okeyledim. Şimdi Roma'nın ikonlarını düşünüyorum. Batigol falan da varsa elimizde onların ikonlarıyla çıkabiliriz. Roma ikonlarıyla. Okeyledim. Tekrardan Martial geldi. O da iyi oyunculardan biri. Ve son topumuzu da açalım. Fullenmezse yine geleceğiz zaten buraya. Yemin ederim içimden geldi biliyor musun? Yemin ederim içimden geldi gelir diye. Ver aldı ayrı. Yok. Start'a bastım, Cafu'yu verdi. Hoş geldin Cafu diyoruz. Ama yine de 3 ikon artı bir tane de tabii ki de doğal olarak ikili vermek zorunda kaldı. Hemen şöyle basalım. Öncelikle her zaman dediğim gibi oyuncularınızı kitleyin arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşamamak için. Öncelikle kitleme işlemini yaparken yavaş davranın. Çünkü bazen eliniz gidebiliyor. Şimdi üçgene bastım. Bu ekranda sakin yavaş yavaş kitle dedik. Çünkü çok mesaj geliyor bana. Abi sildim ne yapabilirim? Ben otomatikman aynı mesajı, otomatik mesajı gönderiyorum. Bir bardak su içebilirsin kardeşim diye. Çünkü geri almak diye bir şey söz konusu değil. Sildiğiniz bir oyuncuyu asla geri alamıyorsunuz. Hemen şöyle. Evet, bu kadar oyuncu 45 oyuncuya fullenmez gibi ama bakacağız. Geri geldim. Cafu'yu da inceleyeceğim. Hangisi daha iyi daha kötü ona göre ondan dolayı isim yok. Cafu var kadroda. Batigol'e de bakacağız. Romario'yu fulllemiştik biliyorsunuz. Ronaldo'yu fulllemedik daha. Ronaldo'nun daha iyi kartları var. Büyük ihtimal çok da aman aman bir şey yapmayacaktır. Şöyle basıyoruz. Özel DP'yi katmayın. Özel DP'yi katarsanız katlama verme ihtimalini azaltırsınız. 17 seviye oldu. Şöyle yapabiliriz. Özel DP şimdi basalım. 4000'de böyle versin.
Evet, top açılımına devam ediyoruz. Hemen top açılımı kısmına geliyoruz. Temsilciler kısmından aslında bütün hepsini aldığımız için evet şuradan stoper açmamız lazım şimdi. Çünkü stopere stoper çok daha iyi etkili olacak. Diğer oyuncuların hepsi var ve fulllemeyi büyük ihtimal düşünmüyoruz. O yüzden evet bunların hepsi defansif oyuncuları olacağı için buradan açmak şu anda en mantıklısı. Evet, hatta GP de birikmiş. Şöyle 3 tane de GP'den açalım. Bedava olsun. Bastım. Stopere stoper çok daha iyi uyar. 2 tane daha şöyle GP'den açalım. Bu yerdeki oyuncular zaten bu işe yarıyor arkadaşlar. DP'yi basmak için. Bunlar çok daha avantajlı oluyor. Mesela stoper 81'lik stoper geldi ama bir ikon Cafu'yu bassak mesela bunun kadar vermez. Bu çok önemli. Stopere stoper daha fazla veriyor. Zaten şu anda ekranda da girdiğimizde göreceksiniz. Bir stoper bek geldi, Klein. Hoş geldin diyoruz ve evet şimdi şuradan 5 tane daha açalım. 15-20 top falan. Yine fullenmez ama katlama verecek. Süle çok iyi. Tam stopere stoper ve siyah top. 3 tane stoper geldi. Bastım tekrardan. 4 tane daha açalım. Siyah gelirse tadından yenmez. Hatay Spor'dan Kone geldi. Arkasına 2 stoper verdi. 3 tane daha açalım. GP lazım oluyor. GP'den gitmesin. Devam ediyoruz. Start dedim. Okeyledik. Ve 2 tane daha açtık mı? Yani fuller diye tahmin ediyorum. Çünkü çok stoper basacağız. Bastım. Oo güzel. Sane. Arkasına stoper vermedi ama. Keşke sadece stoperden açabilme gibi bir şey verse. 2022'de belki gelebilir. Biliyorsunuz normalde defans, orta saha ve forvet diye. Aa, Maicon geldi, eski Galatasaraylı. Arkasına 2 stoper daha verdi. Şimdi bir bakalım. Hemen gelelim. Hatta ya birazcık bekleteceğim size ama onlar da fullemeyecek. Şuradan 5 tane de şunu açalım. Bunlar da toplam 15 tane oyuncu verecek. Basalım. Güzel gözlü bir adam geldi. O iki stoper süper. En azından garanti olsun arkadaşlar. 8500 MyClub'da bir daha harcamak durumunda kalmayız en azından. Bastım yine. Tabi burada stoper gelme garantisi yok. Mangala geldi, güzel.
Bunlar Edition aldığımız için şimdi Steam'den falan birden fazla Edition alan var. Sonra problem yaşayan oldu ama şimdi alamayan da var. Konsolda alınıyordu. Biz hepsini aldık bu hesapta. Ve 5 tane birden olduğu için o Premium Agent'tan 5 tane veriyor. Yoksa siz kaç tane kulüp Edition aldıysanız ona göre o adette gelir, haberiniz olsun. Çünkü bazıları sormuş, ben sana 5 tane geliyor, neden bana bir tane geliyor diye. Sebebi o, biz bütün hepsini aldık paketlerin. O yüzden geliyor ve evet, Paredes geldi. Şimdi bunları da DP yapacağız. Deniz Türüç geldi ve ana ligde bizim vazgeçilmez oyuncumuzdur Deniz Türüç. Okeyledik. Kulüp evi. Hemen şöyle transfer tarihi diyoruz ve hepsini tabii ki de DP yapacağız. Fuller diye tahmin ediyorum. Evet, DP dedim. Toplam kaç futbolcu oldu? Evet, yine 42 oldu. Büyük ihtimal fuller diye tahmin ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi stoper 78 olmasına rağmen ne kadar fazla. Evet, bastım. 40.000 verdi ve fullendim 21'e. 1250 de. Ve aldı ayrı fulllemiş oluyoruz kardeşlerim. Onun dışında Bati golümüz bizim var mı yok mu bilmiyorum ama bir şöyle yapsak. Pozisyonlara göre evet, Batigol 1. Evet, Batigol var. Bu Batigol aynı Batigol'müş. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. İlk maçını yapacağım. Onda gün içerisinde kanalda olur. Hoşçakalın.